Bir kere Kayseri'nin belli bir kısmının alan başkanlığına girmesi, Kapadokya Alan Başkanlığı içerisinde yer alması şimdiden bizim açımızdan faydalarını görmeye başladığımız bir alan oldu. Şöyle ki Sayın Bakanımız, Kültür Bakanımız, hem Vekilimiz Murat Cahit Cıngı, hem Büyükşehir Belediye Başkanımız, hem de şehrimizin diğer milletvekilleri Hulusi Akar Millet Bakanımız, Ayşe Böhürler Vekilimiz, Dursun Ataş vardı, Bayar Özsoy Vekilim vardı, evet. Büyükşehir Belediye Başkanımız vardı. Herkes hep beraber, hep herkes vardı. Gittiğimizde alan başkanlığına girdiği andan itibaren Kayseri, Kapadokya'nın giriş kapısı, birçok peri bacasının olduğu ve Ürgüp'le Avanos'un devamı ve birlikte hareket etmesi gereken yer olduğu konusunda konuşmuştuk. Ve alan başkanlığına girdikten sonra daha profesyonel bir şekilde olaya yaklaşılacağı hem de bununla ilgili bütçe ayrılacağı müjdesini Sayın Bakanımız bize vermişti. Biz de bundan memnuniyet duymuştuk ve gerçekten de kısa bir süre sonra bunun faydalarını görmeye başladık. Hepimizin gerçekten olması için ve restorasyonunun başlaması için çok heyecanla beklediğimiz Aziz George Kilisesi hemen restorasyona başladı. Sayın Bakanımızın verdiği müjdeyle beraber ve Aziz George, Aziz George hepinizin bildiği gibi bütün Hristiyan dünyası için çok önemli bir figürdü. Turizmin gelişmesi için de önemliydi ve orada şu an iyi bir çalışma devam ediyor. Yine Yeşilhisar'da açılan ofis, Soğanlı'da açılan ofisle beraber de orada yeni çalışmalar ve tanıtımla ilgili Kapadokya Alan Başkanlığı'nın bütçeleri oldu ve yatırım projelerine hemen e, faaliyete geçmeye başladı. Biz şunu istiyoruz. Biz yapacağımız çalışmaların yeknesaklıkla yürümesi, bir dağınıklığın ortada olmaması ve yapacağımız çalışmalarla turizme bir anda katkı verir gibi görünürken e, genel manada bir resmin büyüğünde zarar vermemek adına da alan başkanlığı olmamız, projelendirilmesi açısından da çok önemliydi. Ve şimdi imar planlarıyla ilgili, özellikle turizmin planlanmasıyla ilgili de e, son aşamalara gelinmeye başlandı. Ve Başköy, Erdemli Vadisi, Soğanlı Vadisi'nde ciddi bir turizmin gelişmesi ama bunun sürdürülebilir olması için alan başkanlığı önemliydi. Şimdi de alan başkanlığı alanının Kayseri'de e, yeniden planlaması için çalışmalar yapıyoruz. Burada turizm bölgesinde, Kayseri Mahallesi'nde alan başkanlığımızın ofisinin olması önemli. Çünkü vatandaşlarımızın alan başkanlığına ulaşılırlığı, e, sorunlarını gelip direkt e, Kayseri'de çözmesi manasında e, burası çok önemli işlev görecek. Bize danışmanlık adeta e, yapacak. Burada uzman arkadaşlarımız olacak. E, yine alan başkanımız Cem Bey'in e, hem e, Nevşehir hem Kayseri hem Aksaray e, bu bölgeyle ilgili e, birlikte projelerin yürütülmesi açısından da e, çalışmaları olacak. Biz de alan başkanlığı ofisinin açılışında mutlu olduk.